ince, şık ve güçlü ya da özgün, yetenekli ve performanslı. Açıkçası hangi tanımlamayı yapacağımı bilemedim. Ama birazdan göstereceğim bilgisayar bunların çoğunu hak eden, üzerine mesai harcanmış bir model. Öyle ki AMD ve Nvidia teknolojilerini bir araya getiren incecik bir sistem olmasına rağmen overclock. Evet evet yanlış duymadınız. Overclock yani hız ışıtma ile ekstra performans kazandıran bir sistem. Kaldı ki bu özellik dizüstü bilgisayar dünyasında nadir görülen bir yetenektir aslında. Şimdi isterseniz detaylara geçelim ve konu bizim olan Lenovo Legion Slim 7'yi yakından tanımaya başlayalım. Emin olun anlatacak çok fazla detayı var. Lenovo'yu anlatmaya gerek var mı? Açıkçası pek fazla emin değilim. Günün sonunda dünyanın en büyük bilgisayar üreticisi. Legion'da şirketin oyuncu odaklı alt markası. Evet genel kullanım için geliştirilen IdeaPad serisi bazı Lenovo modelleri de oyuncu dostu olarak düşünülebilir. Ancak Legion tek bir hedef için geliştiriliyor. Daha yüksek performans ve daha iyi oyun deneyimi. Konuğum olan Legion Slim 7 ailenin diğer modelleri gibi çift karakterli bir kimliğe sahip. Dışarıdan bakıldığı zaman öyle çok yanar döner afilli bir tasarım yok. Aksine ağır bahşiş ve oturaklı görünüyor. Ancak dış görünüşü ya da ince profili sizi yanıltmasın zira safkan bir performans bilgisayarı duruyor karşımızda. Gövde kalınlığı 19 mm'nin altında olan sistem şu ana kadar kullandığım en ince dizüstü bilgisayar olmasa bile yüksek performanslı Ryzen işlemci ve GeForce RTX 3060 ekran kartının bu seviyede buluşturan nadir modellerden bir tanesi. Uzay ve havacılık endüstrisinde kullanılan alüminyum ve magnezyum tabanlı alaşım gövdeye sahip olan Legion Slim 7 hem malzeme kalitesi hem de işçilik açısından sınıf standartlarının üzerinde bir model. Belki de bu saat. Ekran 180 derece açılır yapılmış, yani dik olarak kullanılabiliyor. Dolayısıyla örneğin uygulama geliştirici için daha fazla esneklik sağlanıyor. Dışarıdan bakıldığı zaman bazı detaylar gerçekten dikkat çekici. Örneğin ekran gövdeden önce bitiyor. Bu tasarım anlayışı çok yaygın olarak gördüğümüz bir tarz değil aslında. Menteşe sistemi de buna göre dizayn edilmiş ve gerçekten güzel çalışıyor. Örneğin tek parmak hareketiyle ekranı açabiliyorsunuz. Ne var ki bunda diyebilirsiniz belki ama tek parmakla ekran açma özelliği aslında bir sektör standardı. Bir sektör benchmarku. Çünkü her dizüstü bilgisayarın ekranı tek parmak hareketiyle açılamıyor. Gerek menteşe sistemi gerekse de ağırlık dağılımının buna göre optimize edilmesi gerekiyor. Bağlantı portları sistemi Üç tarafına da dağılmış durumda. Arkada güç bağlantısı ve 2 tane standart USB portu, sol tarafta ses konektörü ve kart okuyucusu, sağ tarafta ise 2 tane USB Type-C konektörü yer alıyor. Kimilerinizin fark ettiği üzere sistemde HDMI konektörü bulunmuyor. Dolayısıyla akıllara şöyle bir soru işareti geliyor. Ben bu bilgisayarı monitöre bağlamak istersem nasıl bağlayacağım? Muhtemelen sistemi daha önce tutabilmek adına konektör anakartı ilave edilmemiş. Bunun yerine kutudan çıkan adaptör kullanılabilir. Type-C portuna takılan bu adaptör hem standart USB hem de HDMI ve VGA çıkışı getiriyor ki bu son derece güzel. Çünkü VGA çıkışının olması demek örneğin eğitimciler ve akademisyenler için daha verimli kullanım demek. Çünkü okullardaki sunu projeksiyonlarının önemli bir kısmı hala VGA arayüzünü kullanıyor. Dolayısıyla bağlantı esnekliği sağlıyor. Ancak beni etkileyen daha önemli kısım pek çok rakibine kıyasla tam boyutlu kart okuyucuyla gelmesi. Üstelik USB 3 hızında çalışan bir kart okuyucusu bu. Dolayısıyla çektiğiniz görüntüleri hızlı bir şekilde bilgisayara aktarabiliyorsunuz. Gerçekten güzel hareket. Çünkü böylesine güçlü bir sistem sadece oyunlarda değil. Video ve fotoğraf düzenle gibi profesyonel işlerde de kullanılabilir. Dolayısıyla entegre olarak gelen tam boyutlu kart okuyucu her zaman bir avantajdır. Düşünsenize bu sistemden daha büyük daha kalın pek çok sistemde böylesi bir kart okuyucu bugün hala bulunmuyor. Bu arada güç konnektörü arkada dedim ama ona bağımlı da değilsiniz. Soldaki USB tip C portları üzerinden 95 watt ile sistemi şarj etmek de pek hala mümkün. Ama oyun deneyimi için 230 wattlık şarj adaptörünü takmanız gerekiyor. Zira sistemin RTX 3060 ekran kartım tek başına 100 watt'a yakın ısıl oyun gücüne sahip. Ayrıca bu adaptör yardımı ile sadece yarım saatte pilin yarısını şarj edebiliyorsunuz. Evet gördüğüm en küçük, en kompakt ya da en hafif adaptör sayılmaz belki ama ekran kartına overclock yapabilen bir sistem olduğu için güç adaptörü bu noktada daha fazla önem kazanıyor. Legion Slim 7'nin alt kısmındaki ayaklar güzel. Sisteme birkaç milimetre yükseklik kazandırıyor ve yüzeyle temas etmesini engellemiş oluyor. Bu sayede cihazın altındaki hava sirkülasyonu da artıyor. Dolayısıyla petek görünümlü hava tahliye kanalı içerideki sıcak havayı dışarı doğru atarken alttaki türbülansın soğumaya katkı sağlaması hedefleniyor. Böylesi bir işlemci ve ekran kartını bu denli ince bir kasada toplamanın belki de en büyük teknik zorluğu termal toleransı iyi yönetmek. İlerleyen dakikalarda termal kamera ölçümlerimle bunun analizini yapacağım zaten hiç merak etmeyin. Bir tanesi güvenlik etiketi altında bulunan birkaç vidayı sökerek sistem bileşenlerine erişmek mümkün. Ancak ince profilli sistemlerde entegrasyon önemli. Dolayısıyla Slim 7'de de 32 GB RAM'in 16 GB kısmı anakarta lehimli olarak geliyor. Kullanıcılara tek bir RAM slotu sunuluyor. Bunun dışında depolamaya müdahale etmek de pek hala mümkün. Yalnız ilginç bir detay daha var. Bendeki cihaz SK Hynix üretimi 1 TB'lik SSD sürücü kullanıyor. Buraya kadar her şey normal. Sıra dışı olansa ısı dağıtıcı bir filmle kaplanmış olması. Normal SSD'nin üzerinde gelen koruyucu kapak ve araya giren bir termal pet kullanılır dizüstü bilgisayarlarda. Ancak Lenovo ince gövdede daha yüksek verim elde edebilmek adına böyle bir soğutma tercihinde bulunmuş. Yaptığım testlere göre hafif kullanım esnasında yani günlük pratik kullanım özellikleri çerçevesinde SSD genelde 40-45 derece bandına seyrediyor. Yoğun yük altına girildiği zamanlarda ise işte bu değerler yükseliyor ya da masaya ortamdayken bu değerler 40 derecenin biraz daha altına düşebiliyor. Buraya kadar gelmişken soğutma sistemine de göz atalım isterseniz. Coldfront 3.0 adı verilen çift fanlı sisteme ısı dağıtıcı bloklar eşlik ediyor ve kullanıcılara 3 farklı soğutma modu sunuluyor. Bunlar sessiz, otomatik ve performans. İsterseniz Lenovo Ventus uygulaması üzerinden isterseniz de klavyede aynı anda FN ve Q tuşlarına basarak bu modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Performans modunu özellikle oyunlar için tavsiye ediyorum. Muhtemelen kulaklık takacağınız için gürültü seviyesi sorun olmayacaktır. Ama olsa bile kazanımı daha fazla. Çünkü performans olarak ciddi etkileri var. Yaptığım ölçümler ekranlarınızda. Sessiz modda RTX 3060 ekran kartı belli ki devre dışı kalıyor. Zira 3 test sonuçları tercih edeceğiniz fan moduna göre ciddi şekilde fark ediyor. Diğer detaylara geçmeden önce çok önemli bir notum daha var. Lenovo Legion Slim 7 Multiplexer çipine de sahip. Bu donanımsal bir özellik ve gerçekten çok kritik. Şöyle ki hem işlem NTG grafik birimi hem de harici ekran kartı olan taşınabilir sistemlerde internette gezerken veya YouTube'da video izlerken işlemcinin düşük güç tüketimli grafik birimi, oyun oynandığı zamanlarda ise güç tüketimi daha fazla olan ama çok daha yüksek performansının harici ekran kartı çalışır, daha doğrusu devreye girer. Ancak ekran kartı ne olursa olsun render edilen görüntü ekran'a gelmeden önce NTG grafik birimi üzerinden geçerek gelir. Yani oyun oynarken bile örneğin RTX 3060 ekran kartının render ettiği görüntü Ryzen işlemcideki Vega grafik birimi geçerek ekrana yansımış oluyor. Dolayısıyla iş hattı uzadığı ve erişim süresi arttığı için performans tarafında bir miktar kayıp yaşanıyor. Bunu bypass edebilmek yani entegre grafik birimini devre dışı bırakabilmek adına sisteme harici bir monitör takılabilir. Ama adı üzerine dizüstü bilgisayardan bahsediyoruz. Dolayısıyla ideal çözüm bu olmamalı. İşte bu noktada devreye multiplexer çipler giriyor ve entegre grafik birimini komple kapatabiliyor. Evet enerji tüketimi artıyor yani pil süresi kısalıyor çünkü harici ekran kartı sürekli olarak çalışmaya başlıyor. Ama günün sonunda bir oyun sisteminden bahsettiğimiz için oyun performansı ya da top genel performansında da belli oranda artış yaşanmış oluyor. Ne güzel ki Legion Slim 7 bu çipe sahip bir model. Kimi markalar maliyeti arttırdığı gerekçesiyle kullanmamayı tercih ediyor. Legion Slim 7'de multiplexer çip üzerinden harici ekran kartını sürekli çalışır hale getirmek mümkün. Bunu yapmak için Lenovo'nun Vantage yazılımı üzerinden hibrit tipi devre dışı bırakabilir veya bilgisayarın başlangıcı esnasında F2 tuşuna basarak BIOS'a gidilebilir ve oradan tek tuşla RTX 3060'ın her koşulda çalışması sağlanabilir. Bu sayede Ryzen 5800 s işlemcideki entegre grafik birimi devre dışı kalacağı için özellikle bazı oyunlarda performansa hissedilir artışlar yaşanacaktır. Üst kısma geçelim isterseniz. Üç kenarı tıraşlanmış çerçeveleriyle şık bir görünüm sunan ekranda en az bu kadar önemli olan bir başka detay ise entegre web kamerası. Zira üzerindeki kaydırak yardımıyla fiziksel olarak kapatılabiliyor. Yani kullanmadığınız durumlarda dışarıdan birinin sisteminizi ekleyerek sizden habersiz kamerayı açıp sizi izlemesi pek mümkün değil. Kişisel hayatın gizliliği ve iş dünyasındaki hassasiyetler açısından güzel düşünülmüş bir detay. Hazır güvenlikten bahsetmişken bir başka hoş detay ise güç butonu. Klavyenin üzerinde güç butonu iki açıdan keyifli. Birincisi ışıklandırılmış, ikincisi ise entegre parmak izi sensörüyle desteklenmiş. Bu sayede hem şık hem de işlevsel. Üstelik Windows ile entegrasyon ile düşünülen daha hızlı ve isabetli parmak izi okuyor. Hızlıca masa üstüne gidilmesini sağlıyor. RGB ışıklandırma hesabı klavye tam boyutlu. Yani sağ tarafında numerik tuş takımı da var. Kullanması kolay. Tuşları geri bildirimi de makul seviyede. Üstelik hem seyahat mesafesi hem de tercih edilen materyal sayesinde klavye rahatsız edici bir gürültü çıkarmıyor. Geneline bakıldığı zaman en sesli çalışan tuşlar boşluk ve geri tuşları. Benim gibi gece geç saatlere kadar çalışanlar için klavye gürültüsü önemli bir detay. Çünkü uyuyanlar ya da ortamda çalışan diğerleri, aile üyeleri ya da arkadaşlarınız klavye sesinden rahatsız olabilirler. Dolayısıyla dizüstü bilgisayarların klavye tasarımında buna hassasiyet gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü odanızdaki bir oyun bilgisayarında, masaüstü oyun sisteminde mekanik Klavye ile istediğiniz kadar ses çıkartabilirsiniz belki ama yanınıza alıp istediğiniz her yere götürebildiğiniz bir dizüstü bilgisayarın kalabalık bir ortamda diğerlerine rahatsızlık vermemesi gerekir. İşte bu yüzden sessizlik önemli. Legion Slim 7 de bu açıdan başarılı bir model. Yalnız Legion Slim 7'nin klavyesi için pek bilinmeyen, pek dile getirilmeyen özel bir detay var. Bu klavyenin RGB ışıklandırması için Corsair ile işbirliği yapılmış. Dolayısıyla Corsair'in IQ yazılımını indirip bu sistemi kurarsanız eğer klavyenin ışıklandırmasını IQ yazılımı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu noktada farklı ışık efektleri sunuluyor. Artık hangisi hoşunuza giderse onu uygulayıp klavye ışıklandırmasını dilediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Touchpad de güzel. Yüzey kayganlığı ve tıklama hissiyatı kıvamında. Ancak yeterli alan var gibi biraz daha geniş yapılabilirmiş. Her Oyun odaklı bir sistem olduğu için klavye ve touchpad'i bu çerçevede değerlendirmek gerekiyor ve rakipleriyle ya da en azından kullanma şansı yakaladığım rakipleriyle kıyaslandığı zaman bu noktalarda başarılı bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Ama touchpad'in yüzey alanı daha doğrusu genişliği bence biraz daha fazla olabilirmiş. Legion Slim 7 ekran konusunda bence çok başarılı. Çünkü 15.6 inç boyutundaki ekran 2K çözünürlük sunuyor. Yani 2560x1440 piksel çözünürlükle çalışıyor. Ancak daha da önemlisi 165 Hz yenileme hızını destekliyor olması. Bu sayede bence günümüzün altın oranını yakalamış oluyor. 2K ile genel deneyim ve içerik üretimi geliştirilirken 165 Hz ile de oyuna dönük deneyim zenginleştirilmiş oluyor. Ekran konusunu burada bırakmak yani subjektif yorumlara dayalı yüzeysel bir şekilde geçmek bu kanala yakışmaz. Dolayısıyla profesyonel kalibre cihazında renk doğruluğunu da ölçtüm. Test sonucuna göre sRGB renk paletinin %95'ini, Adobe RGB renk paletinin %75'ini ve P3 renk paletinin %75'ini karşılayabiliyor bu sınıf bir bilgisayarın 165 Hz ekranı için bunlar gerçekten başarılı değerler. Zaten test cihazım renk gamutuna 5 üzerinden 5, renk hassasiyetini ise 5 üzerinden 4 verdi. Muhtemelen bir iki rengin delta E seviyesinin 3'ün üzerinde kalması 5 üzerinden 4'e düşünmesineki temel kırılımlar oldu. Legion Slim 7'yi hem işlerimi yapmak hem de oyun oynamak ve dizi izlemek için haftalardır kullanıyorum. Ekran konusunda belki biraz daha iyi olabilirdi diye düşündüğüm kısım en yüksek parlaklık seviyesi. O da olur da açık havaya çıkmak ve orada kullanmak istersem diye. Çünkü parlaklığı biraz daha yüksek olursa açık havada örneğin gün ortasında dışarıda kullanım daha verimli olabilir diye düşündüm. AMD platformunda yükselen sistem Ryzen 5000 serisi işlemcilerin üst seviye bütün modellerini kullanabiliyor. Bendeki cihaz Ryzen 7 5800H işlemciyle geliyor. 8 çekirdek ve 16 izlek desteğine sahip olan bu işlemci standart olarak 3200 MHz'e çalışıyor ve turbo devreye girdiği zaman 4400 MHz'e kadar çıkabiliyor. 7 nanometre üretim tekniğine ve 45 watt ısıl tasarım gücüne sahip olan işlemci hem performans hem de verimlilik açısından oldukça keyifli. O OCCT ile yaptığım işlemci odaklı stres testinde en yüksek 82 dereceyi gördüm. Ancak oyun esnasında bu değer 90 dereceye geçebilir. Çünkü ekran kartı yük altına girdiği için sistemin genellik termal stresi artmış oluyor. Hafif kullanımdan 4K video düzenlemeye, oyunlardan tutun da ses işlemeye kadar pek çok farklı iş yüküyle test ettiğim bu işlemci son derece güçlü ve bir o kadar da kabiliyetli. Zaten test sonuçları ekranlarınıza geldi. Sizler de gördünüz. İncecik bir kasada bazı masaüstü işlemcilerden daha iyi sonuçlar veriyor. Dolayısıyla bu başarımı göz ardı etmemek gerekiyor. Yalnız bu noktada genellikle anlatılmayan çünkü pek bilinmeyen ama çok önemli olan bir detay var. O da tercih edilen bellek konfigürasyonu. Çünkü Zen 3 mimarisine sahip olan Ryzen 5000 serisi mobil işlemcilerde belleklerin erişim süresi performansı doğrudan etki edebiliyor. Dolayısıyla TRRDS ve TRFC gibi bellek gecikme kriterlerinin parametreler son derece hassas. Bu noktada Legion Slim 7'de ya da en azından bana gelen test örneğindeki bellek konfigürasyonu son derece iyi. İşlemcinin çok fazla ön plana çıktığı, daha fazla çekirdeği kullanabilen yazılımsal iş yüklerinde daha iyi bellek konfigürasyonu daha iyi performans verebilir. İfade ettiğim gibi. en azından bendeki model bu açıdan gerçekten son derece iyi. SK Hynix üretimi SSD depolama sürücüsü sıralı okumada 3600 MB saniye, sıralı yazmada ise 1800 MB saniye civarında performans gösteriyor. Her iki değer de oldukça iyi. Ha, daha iyi olabilir miydi? Evet elbette olabilirdi. Bence sıralı yazma hızı da 3000 MB saniyenin üzerine çıkabilirdi ama tercih bu yönde olmuş. Legion Slim 7 ekran kartı olarak GeForce RTX 3060 ekran kartı ile geliyor. Bence günümüzün en önemli ekran kartlarından bir tanesi. Söz konusu mobil sistemler olduğu zaman. Çünkü hem performans hem de verimlilik açısından oldukça iyi bir noktada yer alıyor. 192 bit bellek veri yolu üzerinde 6 GB GDDR6 grafik belleğine sahip olan ekran kartında grafik birimine eşlik eden 3840 adet paralel işlem birimi bulunuyor. Çalışma hızı yani saat frekansı ise üreticinin tercih ettiği ısıl oyun gücüne göre değişkenlik gösteriyor. Örneğin Legion Slim 7 ekran ekran kartını overclock edebildiği için eğer bu modu aktif ederseniz frekansı 1500 MHz'lere kadar çıkabiliyor. Evet tüm bu detaylardan sonra gelelim oyun performansına. Sizler için bu sistemi pek çok oyunda farklı kalite ile test ettim. Şimdi isterseniz oyun testlerini izlemeye başlayalım. RTX 3060 ekran kartı başta e-spor oyunları olmak üzere bazı oyunları doğru kalite ayarları ile 2 kat çözünürlükte ve 165 Hz yenileme hızıyla çalıştırabiliyor. Keyifli ve akıcı bir oyun deneyimi sunabiliyor. Ama özellikle AAA dediğimiz yeni nesil grafik yoğun oyunlarda doğası gereği bu değerler pek mümkün görünmüyor. Ancak güzel olan nokta şu. Nvidia'nın sunmuş olduğu özel teknolojilerle GPU'nun suyunu sıkmak ve daha fazlasını elde etmek de pek hala mümkün. Zira yapay zeka hızlandırma için yer alan tensör çekirdekleriyle birlikte destekleyen oyunlarda DLSS teknolojisi ile oyunu daha düşük çözünürlükte daha yüksek performans ile render edip sistemin kendi çözünürlüğü olan 2K'da daha akıcılıkla oynamak pekala mümkün oluyor. DLSS teknolojisi gerçekten çok iyi çalışan, sürekli öğrenen bir sistem olduğu için her zaman gelişim gösteren ve oyunların kendi akıcılığı içerisinde artan performansa rağmen görsel kaliteyi ve sahne bütünlüğünü bozmayan çok güçlü bir özellik. Ancak Nvidia'nın faydaları bununla sınırlı değil elbette. Covid-19 sebebiyle uzaktan eğitim ve evden çalışmaya alıştık de öğrenmek zorunda kaldık. İşte bu noktada dizüstü bilgisayarların sahip olduğu entegre web kamerası ve mikrofon kalitesi istenilen düzeyde olmuyor ne yazık ki. Ancak Nvidia'nın broadcast teknolojisi bu noktada deneyimi başka bir noktaya taşıyor. Yine yapay zeka ile çalışan ve ekran kartının tensör çekirdeklerini kullanan bu uygulama bulunduğunuz ortamda müzik çalsa bile veya başka bir gürültü kaynağı rahatsızlık verse bile bu gürültüyü engelliyor ve sadece sizin sesinizin gitmesini sağlıyor. Üstelik bunu gerçek zamanlı muazzam bir hesaplama ile yapıyor. Sonuçta gerçekten çok iyi. Ama sadece bu da değil. Yani sunduğu fayda sadece ses odaklı değil. Görüntü tarafında da ciddi katkıları var. Örneğin görüntüde arkayı bulanıklaştırma yine yapay zeka katkısıyla oldukça iyi bir şekilde yapabiliyor. Hatta Apple'ın bir süredir kullanmakta olduğu ortalama özelliği destekleniyor Nvidia Broadcast tarafından. Yani siz sunum esnasında hareket ederseniz sistem sizi mümkün olduğu kadar sahnenin kadrajın ortasına tutmaya devam ediyor. Bunlar gerçekten işlevsel özellikler. Açıkçası hem saf grafik gücü hem sunmuş olduğu oyun deneyimi ama aynı zamanda hayatı kolaylaştıran bir takım teknolojileriyle birlikte item GeForce RTX 3060 gerçekten kaliteli sonuçlar veriyor. Evet şu anda bu ses kaydını Logitech H390'ın web kamerası üzerinden Nvidia Broadcast yazılımını kullanarak yapıyorum. Broadcast yazılımı önemli çünkü yapay zeka desteği ile arkada çalan bir gürültüyü ya da büyüğü engellleyerek sesli görüşme daha kaliteli yapmanızı sağlıyor. Evet şu anda bu ses kaydını Logitech H390'ın web kamerası üzerinden Nvidia Broadcast yazılımını kullanarak yapıyorum. Broadcast yazılımı önemli çünkü yapay zeka desteği ile arkada çalan bir müziği ya da görüntüyü engelleyerek sesli görüşmeyi daha kaliteli yapmanızı sağlayabiliyor. Performans söz konusu olduğu zaman termal analiz gerçekten çok büyük önem taşıyor. Özellikle de böylesine ince ve taşınabilir sistemler için. Çünkü böylesi sistemlere yani ince profili sistemlere yüksek performanslı bileşenler koyulduğu zaman termal stres artıyor. Termal stres arttığı zamanda ısınmaya bağlı olarak ekran kartı ve işlemcim frekansını kısmaya dolayısıyla performans kayıpları yaşanmaya başlıyor. İşte bu yüzden termal analizi gerçekten iyi yapmak gerekiyor. Bu açıdan Legion Slim 7'nin görevi zor. Çünkü incecik kasada Ryzen 7 5800S işlemci ve RTX 3060 ekran kartı ile geliyor. Bu değer tabii ki oyunlar ve getirdiği yüke göre değişkenlik gösteriyor. Klavye tarafında ise ısınma daha çok orta kesimdeydi. En çok kullandığımız tuşlar olan WASD tarafında ve bilek dayama kısımlarında rahatsızlık veren bir durumla karşılaşmadım. Ama sistem genelinde uzun saatler süren oyunlarda ya da sistem hızlı bir şekilde yoğun yük altına girdiği durumlarda genel bir ısınmayı hissediyorsunuz. Fakat gözlemlediğim kadarıyla sistemin soğutma tasarımı termal yükü üstlenme konusunda iyi bir iş ortaya koyuyor. Fena bir başarım göstermiyor. Kablosuz bağlantı tarafında sistem Killer'ın 1650X kontrolcüsü ile geliyor. Bu sayede hem Wi-Fi 6 hem de Bluetooth 5 desteği sunuyor. İyi organize edilmiş anten tasarımı ile birlikte başarılı bir performans gösterdiğini söyleyebilirim. Hem evimdeki ve gittiğim ortamlardaki Wi-Fi ağını görme ve katılma anlamında hem de Bluetooth üzerinden kulaklığımı bağlayarak müzik dinlerken çalışma noktasında herhangi bir sinyalizasyon ya da bağlantı kopması sorunu yaşamadım. Bu açıdan yani kablosuz bağlantı performansı anlamında gerçekten güçlü işler ortaya koyuyor bu sistem. Tabi bir oyun sistemi olarak görsellik yani grafik performansı ön plana çıksa bile bence ses de son derece önemli. Legion Slim 7'nin sahip olduğu hoparlör sistemi fena sayılmaz. Harman imzası sistemde biri sağ, diğeri de solda yer alan 2 tane 2 wattlık yani toplamda 4 wattlık stereo ses sistemi bulunuyor. Ayrıca ön yüklü olarak gelen Naimic yazılımı birlikte sesi özelleştirmek, üzerinde ekolaj zararı yapmak da pekala mümkün. Kalite ve deneyime gelecek olursam eğer ortalamada 74 75 desibellik ses çıkış gücü ölçümledim. Mükemmel olmasa bile yeterli olduğunu söyleyebilirim. Örneğin sessiz bir ortamda Netflix dizisi izlemek isterseniz kulaklık ihtiyacı yaşamazsınız. Ama ses çıkış gücünün biraz daha yüksek, bassların biraz daha belirgin olmasını arzu ederdim tabii ki. Legion Slim 7 ile birlikte ön yüklü olarak gelen X-Rite Color yazılımı ile ekranın renk profillerini değiştirmek de pek hala mümkün. Özellikle içerik üretimi esnasında eğer renklere daha kimseniz buradaki profillerden size daha uygun olanı seçerek çalışmanızı efektif bir hale getirebilirsiniz. Bu arada Nvidia Broadcast desteği ile webcam deneyimin geliştiğini anlatmıştım ama saf kalitesinden bahsetmemiştim. 720p çözünürlüğe sahip olan webcam ve ekran altına yerleştirilen mikrofonlar yardımı ile bence ortaya çıkan deneyim standart bir deneyim. Kötü sayılmaz ama PC dünyası için yenilikçi bir özellik de bulunmuyor. Ha, zoom toplantıları ya da Skype görüşmeleri için yeterli gelecektir. Ama dediğim gibi tavsiyem hem kamera hem de mikrofonu Nvidia Broadcast üzerinden kullanmak. Çünkü deneyime ciddi katkıları var. Ciddi gelişim gösterdiğini söyleyebilirim. Mikrofon kalitesi zoom üzerinden çeşitli amaçlarda yapılacak herhangi bir video konferans ki sadece zoom diye düşünmeyin. Hem Skype hem Zoom, Google Meet ya da Teams gibi uygulamalar üzerinden yapacağınız iş, eğitim ya da eğlence amaçlı görüşmelerde yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Pil performansı ortaya çıkan batarya başarımı kullanım şeklinize göre değişkenlik gösterecek. Örneğin ekranın 165 Hz ile çalışması 60 Hz kıyaslan, kıyasla bataryanın daha çabuk bitmesine sebep oluyor. Tabi seçtiğiniz performans profili de önemli. Benim ölçümlerime göre 165 Hz ve otomatik performans modundan internete bağlı şekilde ve ekran parlaklığı %50 seviyesindeyken bu sistemde 6-7 saatleri görmek pek hala mümkün. Sessiz modda ve 60 Hz yenileme hızında ise bu değeri %40-%50 oranında arttırmak da pek hala mümkün olabilir. Her şey size kalmış durumda. Ancak günün sonunda en yüksek performans ve ideal oyun deneyimi için prize bağlanması da şart bu sistem sistemin. Tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse Lenovo Legion Slim 7 beni gerçekten etkileyen bir sistem oldu. Eksikleri var mı? Tüm rakiplerinde olduğu gibi onun da eksikleri var. Örneğin üzerinde bir Ethernet konektörü olmasını isterdim. Çünkü en büyük özelliklerinden biri de sınıfında en yüksek mobiliteyi sunan sistemlerden bir tanesi olması. Bu önemli. Eğer taşınabilirlik ön plana çıkıyorsa yani bu sistemin kolay taşınabilirliği en büyük özelliklerinden biri ise şu hesap edilmeli diye düşünüyorum. Örneğin otellerde Wi-Fi performansı sıkıntı yaratabiliyor. İşte böylesi durumlarda eğer ben bu sistemi Alıp yurt dışına bir toplantıya gideceksem sonrasında da video hazırlayıp yayına vereceksem bu konu önemli. Eğer ortamdaki Wi-Fi performansı kötü ise ethernet üzerinden kablolu bağlantı yaparak videomu hızlı bir şekilde upload etmek isterim. İşte bu açılardan bakıldığı zaman bence ethernet konnektörü bu sistemle mutlaka almalıydım. Kimlerinize önemsiz bir özellik olabilir ama kimleri için de bu özellik hayati bir anlam taşıyabilir yaptığınız işle ilgili. Dolayısıyla isterleriniz ve beklentileriniz son derece önemli. Ufak tefek bazı dokunuşlarda yapılabilir belki ama gerek işlemci gerekse de ekran kartı performansı ki öte Yandan hem ekran kalitesi hem de form faktörü itibariyle benim beğenimi kazanan, beni etkilemeyi başaran sistemlerden bir tanesi oldu Lenovo Legion Slim 7. İster oyun oynayın, isterseniz de gerek video montajı, gerekse de video düzenlemesi yapın, her iş yükünün altına kalkabilecek kadar güçlü ve yetenekli bir sistem olmuş Legion Slim 7. Eğer bu sınıfta, bu kalibrede bir sistem arıyorsanız bence mutlaka bakmanıza fayda var. Evet şöyle geriye dönüp baktığım zaman zannedersem anlatmadığım pek de bir detay kalmadı. Tekrar etmem gerekirse Lenovo Legion Slim 7 benim beğendiğim bir sistem oldu. Hem incelik ve taşınabilirlik anlamında iddialı bir sistem hem de sahip olduğu özelliklerle gerçekten yetenekli. Tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse her videoda ifade ettiğim üzere izlediğiniz için, izlerken harcadığınız zamandan dolayı, vakit konusunda yapmış olduğunuz fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım, hepinize teşekkür ederim. Sosyal medyada bana ulaşmak isterseniz Twitter ve Instagram'dan Erdoğan ya da FX'li yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar bir başka videoda görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.